Yoktu. Karanlık da yavaş yavaş çöküp geldi baktı, gördü ki bir çukur içerisinde sinip ama bir karan, bir siyaha bürünmüş, siyaha giyinmiş bir hanım onu alıptır kucağına, onu yatırıptır. Hanım bunu görəndə çocuğu koydu, kayboldu. Hazreti Zeynep Hazreti Rüqəyyəyi aldı, getirdi, koydu çadıra. Zeynep kardeşine bayatı deyip ağlıyor. Zordur, çətindir. Bir çöl ki, bir çölde otuz bin tane vahşi yaratık erkek, onların içerisinde birkaç tane hanım, zor bir şeydir. Ve bütün əzizlərinin cenazeleri de gözlerinin önünde ileride yatırlar. Deyir ki, Ravi deyir, gördüm deyir, uzaktan bir qaraltı gelir. Zeynep seslendi, ey gelen qaraltı gelme, vallahi çocuklarım yatıplar, korkutma. Deyir, gördüm gene gelir. Ey gelen qaraltı, başım açıktı, naməhrəmsən, görmə məni, gəlmə. Deyir, gördüm gene gelir. Deyir, üçüncü defa döndüm. Ey gelen qaraltı gelme. Medine'de ceddim Resulullah var, anam Zehra var. Necef'de Ali el Murteza babam var. Vallahi sen onlara şikayet ederim, gelme. Deyir, gördüm gene gelir, masum masumenin ölümüyle dirilmi fark elemez. Deyir, gördüm bir hanımdır, beli bükülüp, topraklar çamurlar içerisinde. Zeynep bunu görende özünü saldı el ayaklarına, anacan, Zehra can. Anacan günü balanın başını bedenden ayıranda hayandaydın ayana. Zehra koynundan bir mendil çıkardı, koydu dizleri üstüne. Dedi Zeynep, Zeynep balamın başını bu mendil üstünde, dizlerim üstünde gördüler ay balam. Mezlum Hüseyin'in balam vay.
Zehra can, hanım can, ya İmam-ı Zaman, ya Bakiyetallah, Şam-ı Garibandır. İmam-ı Zaman ağa bu şielerin oturuplar hanım Zeynep'e başsağlığı dileyirler. Zeynep'in acısını paylaşırlar. Ah, her tarafta mezlumdur Şiel İmam-ı Zaman. Ne zamana kadar gözlerimiz yolda kalacak ağamız gelsin diye. Ne zamana kadar yolları gözleyecek ağam? Ne zamana kadar bizi dövecekler? Ne zamana kadar katliam işlenecek? Bugün Aşura, Kerbela. Irak'ta kırkın üzerinde Selefi kefereler tarafından şehit edilen mezlum Şiyeler. Ya Bakiyetallah, özün nazar eyle. Bizim dualarımız kabul olmuş. Sen dua eyle Rabbine, Rabbin senin zuhurunu gerçekleştirsin. Ya İmam-ı Zaman, ya Bakiyetallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi Teala. Sahranın teninde yangına düşmüş bedenlere, mızrak başına takılmış güneşlere selam olsun. Toprakta kalmış mazlumiyete, mazlumiyetin en pakına selam olsun. Visalin gurbet anlarına, kırka varmış günlerine selam olsun. Seni cennetimsi kokundan tanıyorum. Hatta annem kokan gömleğinden, toprağa terk edilmiş başsız bedenlere, kurumuş, susuz Ali Esker boğazına selam olsun. Ateşe düşmüş çadırlara, kesilen o pak başlara, toprakta kalmış mahrumiyete sana selam olsun kardeşim.
Kırk şehir koştum sabır menzillerini. Kırk şehir omuzladım acı ve ızdırabın ağır yükünü. Kırk şehir sindirdim sinirimi, gazabımı sabrederek. Kırk şehir viran oldum kendimde, harap oldum kardeşim Şam harabesinde. Üç yaşımdaki gecelerde kayboldum Hüseyin'im. Babasının süsünü, zinetini, Zeynep'ini alaylı gülüşlerle yağmaladılar. Ehl-i Beyt soyuna hürmetsizlik ettiler. Ve ben kırk şehir sabreyledim, tahammül ettim. Sabreyledim güzel sabır, ma reytu illa cemila. Alevlere daldım ciğerparen seccadını kurtarmak için. Mum misali eridim, eridim ki yavrum karanlıktan korkmasın. Binlerce kez ölümü tattım, binlerce patikadan geçtim ki namertlik kapısından geçmeyeyim. Dimdik ayakta kaldım, sana kıyamına yakışır yücelikle. Dimdik ayaktayım kardeşim, kırgınlığın zirvesinde. Örümcek ağı oyunları bozdum, sağır kulakları yaslı feryadım açtı. Yanan çadırların aleviyle kör gözleri açtım. Zulmün parmaklarını kızıl kan kadehimle kırdım. Şimdi ben sana geldim Hüseyin'im, mahzun gönüllü, matem yüklü, yanık kalple, bir dünya söylenmemiş gönül sözüyle, eğilen tenim ve ağarmış saçımla, işte ben, işte sen, kırk yıla bedel, kırk günden sonra yine yanındayım. Rahat uyu anam Zehra'nın oğlu. Ebedi rahatlıktaki kanınla tarihin ebediyetine ya Hüseyin yazdın. Kırk gün geçti, ne gözyaşı göz evinde duruyor, ne de kelimeler dilde. Acıyı anlatmak kolay değil, çöl toprakları anlar güneşin tokadının ne olduğunu. Susuzluğu sahildeki kumsala sor ki anlatsın suyun ne olduğunu. Kufe'de sessizdi, Şam'da. Şam'ın daracık sokakları bir aşina bekliyordu ancak. Sakinleri ayardı, yabancıydı beklenen aşinaya. Sözler bozulmuştu göğüs parmaklığının arkasındaki zindanda. Tanıdık bir ses duyulmuyordu. Kufe ve Şam'ın sözlüğünden çıkarılmıştı feryat. İradeler yağmalanmıştı, eller kesilmişti. Bildikleri tek şey zulmün iradesiyle otur kalk olmuştu. Cesaretin nasıl olduğunu bilen yoktu. Yiğitliğin hangi kalemle yazıldığını da. Kırk gün geçti. Kırk yıl geçse de, dört yüz yıl geçse de, asırlar kovalasa da zamanı, yine Helmin Nasirin Yensurna yazılı sancağın zirvelerde dalgalanacaktır. Bugün kırk gündür, yıldızlar artık gülücük saçmıyor.
Çölün dizlerinde tokat kalmamış, kırk gündür vefasızlığın isyan toprağı özgürlüğün çehresine konmuştur. Kırk gündür Kufe vefasızlığın yanık davullarını tokatlamakta. Bugün kırk gün oldu. Aşura feryadının uykuları kaçırmış olduğu günden beri sokak sokak dünyayı dolaşarak bugün acıların ve matemin erbeğinidir ve Zeynep Fırat kıyısında diz çökmüş, denizler dalgalanıyor gözlerinde ve kumsala damlıyor. Zeynep'in gözyaşı denizi Hüseyin'in kan okyanusuyla birleşiyor ve ayağa kalkıyor Zeynep. Kerbela'da düştüğü yerden onun kalkışıyla yeniden kalkıyor Aşuralar ve Kerbelalar. O günden bugünedir her yer Kerbela, her gün Aşura. Muhammed Ali Muhammed selavat.
Lebbeyk ya Hüseyin! Lebbeyk ya Hüseyin! Lebbeyk ya Hüseyin! Lebbeyk ya Hüseyin! Gelmiş ki ehli din Şam garibana biz. Gelmiş ki ehli din Şam garibana biz. Vermeye baş sağlığı Zeynep'in alana biz. Vermeye baş sağlığı Zeynep'in alana biz. Gelmiş ki ehli din
Şam-ı garibana biz.
Gelmiş
Ehli din Şam-ı garibana biz.
Vermeye baş
sağlığı Zeynep'in alana.
Bir de bir de Zeynep'e baş sağlığı veriyorsunuz.
Zeynep'in alana biz.
Gelmiş ki ehli din Şam garibana biz. Vermeye baş sağlığı Zeynep'in alana biz. Bu gece biz gelmişik Nuh'a kılıp ağlayak. Oğlu ölen servere cümle aza saklayak. Oğlu ölen servere cümle aza saklayak. Teşne ölen esnere sinemizi dağlayak. Siyen ile gelmişik Zeynep'in alana biz. Gelmişik ey ehli din
Şam-ı garibana biz. Gelmişik ey ehli din Şam-ı
garibana biz. Vermeye baş
sağlığı Zeynep'in alana biz.
Vermeye baş
sağlığı Zeynep'in alana biz.
Çünkü bugün Zeynep'in oldu iki nuresi. Çünkü bugün Zeynep'in oldu iki nuresi. Arşa çıkar bu gece çünkü bana vay sesi. Arşa çıkar bu gece çünkü bana vay sesi. Yandıracak gam Bu gece bil herkesi siyer ile gelmişik, bil ki bu bostana biz. Siyer ile gelmişik, bil ki bu bostana biz. Gelmişik ey ehli din
Şam-ı garibana biz. Gelmişik ey ehli din, Şam-ı garibana biz.
Vermeye başla
Zeynep'in ağlana biz. Vermeye baş sağlığı Zeynep'in ağlana biz.
Ağla Hüseyin'e gözüm bu gece tasuva dek. Ağla Hüseyin'e gözüm bu gece tasuva dek. Cari edip gözyaşı alemi tufana dek. Cari edip gözyaşı alemi tufana dek. Belki gelen erbeğin kabri Hüseyin'e gedek. Belki gelen erbeğin kabri Hüseyin'e gedek. Dəstə ilə ağlayaq orada o təşnəyə biz. Dəstə ilə ağlayaq orada o təşnəyə biz. Gəlmişik ey əhli din,
Şam-ı garibana biz. Gelmişik ey ehli din, Şam-ı garibana biz. Vermeye baş sağlığı Zeynep'in ağlana biz. Vermeye baş sağlığı Zeynep'in ağlana biz.
Ya Hüseyin!
Ya Hüseyin! Ya Hüseyin! Ya Hüseyin!
Hüseyin'im vay, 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 Hüseyin'im vay. Nece benim üzüm gülsün, gör ne azal Zeynep'im. Kardeş Hüseyin bacın ölsün, sana vefalı Zeynep'im. Kardeş Hüseyin bacın ölsün, sana vefalı Zeynep'im. Kana dönüptü yüreğim, bu çölde yoktu kömeğim. Bu feleğe ben ne diyeyim, dilden o Zeynep'im. Bu feleğe ben ne diyeyim, dilden o Zeynep'im. Mənə Ebolfez bacısıydım, Hüseyin'in eşki nazıydım. Medine'de saye salan Heydar'ı Zehra kızıydım. Medine'de saye salan Heydar'ı Zehra kızıydım. Hüseyin'im vay Hüseyin'im
vay, Hüseyin'im vay, Hüseyin'im vay,
Hüseyin'im vay.